Selam arkadaşlar. Bugün on iki Mart Pazar günü. Bugün on saat otuz bir dakika ders çalıştım. Sabah dünkü T Y T denemesinin analizini yaptım. Ardından Hız ve Renk'ten bir tane T Y T sosyal denemesi çözdüm. Mert Hoca'dan trigonometrinin, e, geçen sene paylaştığı dört saatlik bir trigonometri tekrar videosu vardı. Onun yarısını izlemiştim. Bugün de kalan yarısını bitirdim. Açıkçası ilk defa trigonometriyi bu kadar sağlam bitirdiğimi hissediyorum. Ama sorularla göreceğiz tabii. Sonra Biyosem'den şey, hmm, Tonguç'un T Y T Biyoloji full tekrar videosunu izliyordum. Sonra üreme konusuna gelince baktım ki bayağı karışık bende. Biyosem'den o yüzden mi-, miyoz ve mitoz ve mayoz bölünme şeylerini izledim. Baştan iki video konu anlatımı izledim. Hala da tam oturmadı şu kromozomların ayrılması, şekilli sorular falan var ya, onlar bayağı karışıyor. Doktor Biyoloji'den de bir video soru çözümü izledim üreme ile ilgili. Bakalım artık denemelerde yanlış yapa yapa sınava kadar oturturuz umarım. Sonra işte Tonguç'un biyoloji tekrardan onuncu sınıf biyolojiyi full bitti yani artık o da. Sonra kafiye ve rediften üç test çözdüm A Y T Edebiyat'tan, limitten. Akşam da iki bin yirmi T Y T'ye oturdum tıpkı basıma. Türkçeyi, sosyali, feni çözdüm. Matematiğin yarısına kadar geldim. Matematiğe girince bir karın ağrısı başladı zaten. Yarısına kadar devam edebildim. Ardından denemeyi devam ettiremedim. Bayağı şiddetli bir ağrı var. Bilmiyorum neden. Neyse, bu deneme böyle olacak artık. Yarın çözdüğüm yerleri kontrol ederim. Yanlışlara bakarım. Matematiği de sabah normal alan denemesi gibi kalan soruları çözüp bitiririm. Net sayamayacağız bunda. Öyle yani. Güzel gündü açıkçası. O karın ağrısına rağmen, yani akşam tam çalışamama rağmen yine de on buçuk saati gördük. Ben bugün bir on iki yaparız diyordum da olmadı. Şimdi yatacağım. Umarım <laughs> yatınca geçer. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Güzel ilerliyoruz. Maşallahı var. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.